Malumunuz iki bin yirmi yılına hiç ummadığımız bir şekilde Covid on dokuz korona dediğimiz bir salgınla başladı. Yılın başında Ocak ve Şubat aylarında bu salgının ülkemiz adına, e, fayda getireceğini düşündük. Özellikle tekstilciler olarak. Ama on bir Mart'tan sonra ülkemize de bu salgın geldiğinde her şeyin terse döndüğünü gördük. Bu süreçte tekstil makine sektörü yüzde altmışa yakın bir daralma yaşadı. Enteresan olan bir nokta ise altı aylık süreçte ihracatımız, e, yirmi yıldır görmediğimiz bir şekilde yüzde on beş nokta yedi düştü. İthalatımız ise yüzde otuz üç nokta dört arttı. Tekstilci arkadaşlarımız buradaki tehdidi fırsata çevirmek için makine yatırımlarına ağırlık verdiler. Bilhassa sağlık sektörünün ihtiyacı olan güvenlikli giysiler ve maske üretiminde çok hızlı pozisyon aldık. Bizim tekstil makinacıları da bu konuda, e, çok hızlı hareket ettiler ve birçok makinacı maske makinesi üretir duruma geldi. Maskede de hem ülkemizin hem civar ülkelerin dünyanın ihtiyaçlarını tedarik edebilecek bir kapasiteye geldik. TEMSAD yani tekstil makine sektörü olarak bu süreçte tüm makine sektörlerinde olduğu gibi krize girer, krizden en son çıkar. Arkadaşlarımız pazarlamak yapmak için yurt dışına çıkamadıkları için ve ürünlerini yurt dışına gönderemedikleri için iç piyasaya ağırlık verdiler. Bunun neticesinde iç piyasa pazarımız biraz daha canlı. Dünyadaki dış pazara baktığımızda bu salgın süresince batılı makine imalatçıları, özellikle Avrupalı tekstil makine imalatçılarının çalışamadığını, burada oluşan boşluğu Çin'in büyük bir hızla doldurduğu, e, Türkiye, Latin Amerika ve Afrika gibi pazarları ele geçirdiğini görüyoruz. Bunu hem I T M F'in raporlarında hem de bizim normal diğer kaynaklarımızda çok rahat görebiliyoruz. Nitekim bizim ithalatımızda da, e, terbiye ve boya makinalarında, konfeksiyon makinalarında ve yedek malzemede Çin'in açık ara önde gittiğini görüyoruz. Bu konuda pandemiden, e, en karlı çıkan ülke, yani oradaki tehdidi fırsata çeviren ülke Çin gibi gözükmekte. Ama biz de yine, e, yılın ikinci yarısında, e, Haziran ayında yüzde on sekizlik bir artışımız söz konusu. Tabii uçakların ya da, e, dünyadaki seyahat kısıtlaması ki hala var, hala var, üyelerimizi E, oldukça fazla etkiledi. Bu arada tabii ticaretin şekli, servis vermenin şekli de değişti. Bunu da telekonferans ve uzaktan e, yönetmeyle çözmeye çalışıyoruz. Bu da dünya ticareti farklı bir yöne doğru gelişiyor. Ürünlerin online satışından daha ziyade, çünkü makine alıyorsunuz, makinayı e, insanlar e, bir e, başka bir ürün gibi alamaz. Çünkü makine yatırım malzemesidir. Aldığınız zaman beş, on, yirmi yıl kullanmak zorundasınız. Onun için o makineyi görmek, teknolojisini incelemek istersiniz. Bu e, uzaktan kumandayla ya da internet ortamında olmaz ama e, gelecekte ne olacak? Bütün makine sektörü değil, diğer sektörlerle ilgili de ilk tarım fuarını zaten bakanlığımızın desteğiyle ve Makine İhracatçılar Birliği'nin desteğiyle bir sanal ortamda tarım fuarı yapıldı. Makine ve diğer fuarların sanal ortama taşınması söz konusu. Böyle gelişeceğini, e-ticaretin yaygınlaşacağını ama makine sektörü için mutlaka insanların fiziki fuarları ve fiziki olarak makineleri görme ihtiyaçlarının devam edeceğini düşünüyorum. Olayın sağlık ve toplum yönünü hükümetimiz, devletimiz çok iyi yönetti. Ama makinenin mücbir sebep sayılmaması bizleri çok rahatsız etti. Çünkü bazı kontratlı anlaşmalarımızda e, bizleri terse bırakacak pozisyonlar olduğunu, olabileceğini belirttik. Mücbir sebebe alınmaması makine sektörlerinin bizim için iyi olmadı. Ama bunun yanında nefes kredileri, can suyu kredileri, e, bu tarz kredilerde e, hükümetin vermek istediği destekler, finansal durumu söz konusu. Yeterli değil mi? Değil tabii ama e, burada hükümetin elinden geleni yaptığına inanıyoruz. iki bin yirmiye girdiğimizde iki bin yirmide böyle bir şey yaşayacağımızı bilemiyorduk. Onun için iki bin yirmide ne olacağını hiç bilemiyoruz. Ama ben burada şunu söylemek istiyorum. Çin'in yaptığı gibi buradaki tehdidi fırsata çevirmenin imkanı var. Tam tedarik zinciri kırılmışken bazı şeyler kendi ülkenizde üretilmesi gerektiğinin gerçekliği ortaya çıktığı anda yerli makine, yerli tekstil makineleri üretimi için tam sırasıdır. Yani burada zemin oluşmuştur, tam zamanıdır. Bununla ilgili e, bizim gördüğümüz eksik şu: hükümet e, hamle programını açıkladı. Büyük teşvikler verdi ama maalesef Türkiye'nin ihra, şu anda ithal ettiği iplik ve dokuma makinelerini üreten, üretmeye cesaret edebilecek arkadaşımız çıkmadı. Bunun sebebi sadece makine üretmek değil, o makineyi o sanayicinin kullanması lazım. Bu bilincin oluşması lazım. Bunun da ortamını Mutlaka devletin ayarlaması gerekiyor. Oradaki ekolojik sistemi, yani makinacı devlet ve sanayicinin bir araya gelip birbirine güvenerek bu makineyi üretmesini sağlaması gerekiyor. Bence devletin bu rolü üstlenmesi gerekiyor. Çünkü bizim her yıl bir buçuk iki milyar dolar tekstil makinesine ihtiyacımız var. Tekstil sektörü bizim en güçlü sektörümüzdür. Ana makinalarda dışarı bağımlıyız. Bunu çözmek adına yeni bir dünya düzeni, yeni bir ekonomik düzen kuruluyor. Burada bizim acilen önlem alıp Türkiye'de üretilmeyen makinelerin üretilmesi için ne gerekiyorsa devlet olarak acilen tekstil makinesi olabilir, medikal sektörü olabilir, tarım sektörü olabilir. Bunlarla ilgili acil eylem planları oluşturup insanların, makinacıların önünü açmamız gerekiyor.